Nedense başka şeyleri önce öğreniyoruz ve doğayı birçok yerde unutuyoruz. Mesela öyle yerler vardır ki maalesef Bosna'da onlardan biri. Sadece tarihi ve kültürüyle anlatılır. Fakat buranın gerçekten inanılmaz bir doğası var. Şu anda bulunduğum yer Trabijat Nehri ve Trabijat Nehri Kravica denen bir bölgede arkamda görmüş olduğunuz bir tabiat harikasını yaratıyor. Neretva'nın ana kollarından biri olan Trabijat Nehri oldukça ilginç bir nehir. Trabijat Nehri aslında bir yeraltı nehri. 51 kilometre uzunluğunda, Bosna Hersek'in en uzun uzunluğunda, Bosna tarih boyunca tam 13 tane Trabijat Nehri'ne farklı farklı isimler verilmiş. Neretva Nehri'nin bir diğer özelliği ise etrafında çok önemli kültürel alanların bulunması. Arkamda görmüş olduğunuz bina Blagay Tekkesi diye bilinir. Sarı Saltuk'un tekkelerinden biridir. Sarı Saltuk, Balkanların Müslümanlaşmasına, Osmanlılaşmasındaki en önemli figürlerin başında gelir. Neretva Nehri'nin hemen kenarında bir kültür noktasındayız. Burası Osmanlı'nın sınır kenti Poçitel. Poçitel, Dubrovnik'le sınır. Dubrovnik bağımsız bir ülke ama Osmanlı'ya bağlı, vergi veriyor ve Osmanlı'nın da en büyük rakibi olan Venedik'in denizdeki ve ticaretteki rakibi. Osmanlı bütün ticaretini Ragusa üzerinden yapıyor. Bu yüzden de zaten buradaki işte Mostar'dır, Novi Pazar'dır, Sarajevo'dur. Aslında hep bu kentin ticaret yolu üzerinde kurulmuş kentler. Osmanlı çok önemserdi ve buraya da belki de o sebeple çok görkemli bir sınır kasabası yaptı. Neretva üzerindeki en görkemli şehir Mostar ve Mostar'ın da simgesi bu köprü. Bu kuleler aslında köprünün adını da veriyor. Yay şeklinde bir köprü. Mimar Sinan'ın öğrencisi Hayrettin tarafından yapılıyor. Köprü Osmanlı'nın bence Avrupa'daki simgesi. Ya bulduğumuz bütün kayalara çarptık. <laughs>